Bir zamanlar dünyanın en büyük oyuncak markalarından biri olan Lego, tarihinin en karanlık günlerini yaşıyor. Satışlar düşmüş, hisse senetleri dibe vurmuş ve tam bin çalışan işten çıkarılmış. Video oyunları her yerde ve çocuklar artık plastik tuğlalarla oynamıyor. Bir zamanların devasa şirketi, devasa bir çöküşün eşiğinde. Ama bu daha başlangıç, çünkü Lego kendisini kurtarmak için altmış yıllık bir kuralını yıkacak. Ve bu tarihin en büyük dönüşüm hikayelerinden birine dönüşecek. Hikaye bin dokuz yüz otuz ikide Danimarka'nın küçük bir kasabasında başlıyor. Ole Kirk Christiansen adında bir marangoz, ahşap oyuncaklar yaparak hayatını kazanıyor. Bu küçük atölye kimsenin hayal bile edemeyeceği bir markanın doğduğu yer. Lego adı Danca Leg Godt, yani iyi oyna anlamına geliyor. İronik bir şekilde Latince'de birleştiriyorum anlamına da geliyor. Ve bu kelime geleceğin oyuncak endüstrisini tanımlayacak. bin dokuz yüz kırk yedide Lego'nun ilk büyük sıçrayışını gerçekleştirdiği yıllardı. Ahşap oyuncaklardan plastiğe geçiş yaptı ve bu radikal karar markanın kaderini değiştirdi. Ancak bu geçiş kolay olmadı. İnsanlar plastik oyuncakların ahşap kadar dayanıklı olmadığını düşünüyordu. Ancak Lego'nun tuğlaları kalitesiyle bu ön yargıyı yıktı ve dünya çapında yayılmaya başladı. bin dokuz yüz kırk dokuzda Lego, bugünkü ünlü tuğlalarının ilk versiyonlarını otomatik bağlantılı tuğlalar adıyla piyasaya sürdü. Bu tuğlalar çocukların hayal gücünü sınırsız bir şekilde kullanmasını sağladı. Lego, farklı temalarda setler üretmeye başladı. Tren setleri, Lego Town ve Space gibi temalar çocuklara hayal gücünü geliştirecek oyun dünyaları sundu. bin dokuz yüz yetmişler Lego için bir inovasyon çağıydı. Lego Technic serisi bu dönemde doğdu ve yalnızca çocuklara değil, mühendislik ve tasarım meraklılarına da hitap etti. Aynı zamanda tematik setler konsepti gelişti. Uzay temalı setler, şehirler ve kaleler bu dönemde popülerleşti. Ancak başarılarının ardında yatan sır, Lego'nun çocukların hayal gücüne saygı duyan tasarımlarıydı. Lego, daha karmaşık yapılar inşa etmeyi mümkün kılan Technic serisini piyasaya sürdü. Bu seri, motorlar, dişliler ve daha fazlasıyla ileri düzey yapımcılar için tasarlanmıştı. bin dokuz yüz seksenlerde Lego, eğitimi bir adım öteye taşıdı. Lego Education programları okullarda kullanılmaya başlandı. Bunun yanı sıra Lego Mindstorms doğdu. Çocuklara mühendislik ve programlama öğreten ilk robotik setleri. Bu, Lego'yu yalnızca bir oyuncak markası değil, aynı zamanda bir eğitim markası haline getirdi. bin dokuz yüz doksanlarda dünya hızla değişiyordu. Video oyunları ve bilgisayarlar çocukların yeni eğlence aracı haline geldi.
Lego bu dijital devrime ayak uydurmakta zorlandı. Satışlar düştü, şirket ilk kez zarar etmeye başladı. Ancak bu dönemde bile Lego yeni fırsatların peşinden koşmayı bırakmadı. Lego dokunulmaz dediler. Her zaman kazanır ama yanıldılar. Lego dijital çağın kapısını çalamamıştı. Çocuklar dijital oyunlara ve bilgisayarlara kayıyordu. Satışlar hızla düşerken Lego yönetimi çözüm arıyordu. Geleneksel yöntemler işe yaramıyordu. Ta ki beklenmedik bir teklif gelene kadar. Lucasfilms, Lego'nun kapısını çalıyor. Yeni bir Star Wars filmi geliyor. Birlikte çalışmaya ne dersiniz? Fakat Lego için bu teklif bir mayın tarlası gibiydi. Çünkü bu şirketin altmış yıldır koruduğu tüm prensipleri yerle bir edecekti. Lego her zaman kendi karakterlerini yaratırdı. Daha önce hiç lisans anlaşması yapmamışlardı ve en önemlisi şiddet içerikli temalardan kaçınıyorlardı. Ama Lego'nun başka bir seçeneği yoktu. Ya risk alacaklar ya da iflasın karanlığına gömüleceklerdi. İçeride gergin bir tartışma başladı. Bir yönetici masaya vurdu. Ölü bedenimin üzerinden Avrupa'da LEGO Star Wars piyasaya süreceksin. Ama Lego, Amerika'nın başkanı farklı düşündü. Lucasfilms ile işbirliğinin potansiyelini hemen gördü. Star Wars oyuncakları Lego'yu tekrar zirveye taşıyabilirdi. Ama önce ebeveynler ve çocukların bu fikri destekleyip desteklemediğini öğrenmeleri gerekiyordu. Bir ekip kuruldu. Başlarında Jill Wilford vardı. Aylardır yapılan araştırmalar ve analizler nihayet sonuç verdi. Evet, insanlar Star Wars temalı Lego setlerini istiyordu ve böylece Lego tarihindeki ilk lisans anlaşmasını imzaladı. Küçük bir Star Wars koleksiyonuyla piyasaya çıktılar. Risk büyüktü. Ama sonuç tahminlerin yüzde beş yüz üzerinde satış. Sadece A B D'de yüz otuz milyon dolar gelir elde ettiler. Bu, Lego'nun toplam satışlarının yüzde onu demekti. Şirket hızla nakit akışını toparladı ve yeniden büyümeye başladı. Star Wars başarısı Lego'ya tamamen yeni bir kapı açtı. Disney, Batman, Harry Potter, Indiana Jones gibi dev markalarla yeni anlaşmalar yaptılar. Ama Lego bu sefer daha seçici davrandı. Her işbirliği yapmıyoruz. Doğru olanı seçiyoruz. Bir başarı diğerini getirdi. Ama bu sadece lisans anlaşmalarıyla ilgili değildi. Lego, ürün geliştirme sürecini tamamen değiştirdi. Test et, öğren, yinele. Bu döngü markayı hem oyuncak hem de eğlence sektöründe lider yaptı. yirmi beş yıl sonra o ilk Star Wars setini geliştiren aynı iki yönetici hala projeyi denetliyor. Bu süreklilik Lego'nun başarısının sırrını gösteriyor. Güven ve ilişkiler.
LEGO'nun dönüşüm hikayesi, başarının sadece risk almakla değil, aynı zamanda değerlerden vazgeçmeden değişimle mümkün olduğunu kanıtlıyor. Bazen sistemi yeniden inşa etmek için onu yıkmak gerekir. Lego, kurallarını yıkarak bir devrim yarattı. Ve şimdi dünya çapında milyonlarca çocuğun hayal gücüne ilham vermeye devam ediyor. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.